Burası küçükbaş ünitesi, şu üstten de büyükbaş ünitesi geliyor. Biz burada Karabağ'daki ilk doğan hayvanımızı e, kestik. Siz de inşallah Made in Karabağ etiketini e, vurup ondan sonra artık uluslararası pazarlara sunacağız. Yani dry aged etler vesaire olacak.
Dry.
E, Angus eti malum, yani biraz premium bir et. Şurada etiketimizi
Hayırlı olsun.
Başladı.
restoranlardan oraya arz edeceğiz.
Marketlere, restoranlara. Bu büyük talabat olacak.
Burada hem bunları çoğaltıyorlar, hem kesim yapılıyor ve Kadir de bu işte buranın sorumlusu.
Merhaba. Cumhurbaşkanı daha da büyüyecek mi alan?
Tabii ki böyümelidir. Çünkü böyle güzel işin görülməsi artıq gözəl bir nümunədir. Cəmi, cəmi bir il ərzində.
Dünya artık tarıma, hayvancılığa gidiyor. Başka çareleri yok.
Keçən sənə biz buradaydık, boş bir alan idi. Heç nə yox idi. Təməlini qoyduq. Keçən sənə Ekim ayında.
yirmi altı Ekim'de.
İndi baxın, bir sənə keçibdir, nə gözəl işlər görülür. Tabii ki böylədir.
Bundan sonraki havalimanı nerede açılacak efendim?
Ne güzel. Hayırlı olsun.
Laçında iki bin yirmi dört yirmi beş de olabilir ama
Açıldı. Ne zaman dersiniz?
Bu kadar uzatma ya.
yirmi ama orada bir dənə də düz yer yoxdur. Orada böyük
Ha.
Hmm.
toprak işləri görməliyik. Çünki pisti salmaq üçün biz dağları kəsirik.
Oo.
Ona görə əsas e, zaman ona gedir. Hələ ki inşaat başlamayıb, hələ biz bir sənə o dağları kəsə-kəsə gedirik. İnşallah iki sənədən sonra, bəlkə iki buçuk sənədən sonra
Yani dağları ova yaptı.
Düzleştir.
Laçında da olacaq havalimanı inşallah qardaşım da gələcəklər, beraber açacağıq.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Gel, əlbəttə kim tanımır Xəlil bəy? <laughs> O bizim qəhrəmanımızdır.
Kahramanımız.
<laughs>
Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz. Süreçlerinde bize çok katkı sağladı. Yusuf Bey keza tarım ve hayvancılıkta Türkiye'de önemli isimlerinden katkıları oldu çok fazla.
Maşallah.
Burak Bey müdürümüz zaten. Hoş geldiniz.
Nasıl yemeklerinizin kalitesi iyi mi? Kinozal ne?
Yəni sinema.
Ha, sinema.
Kino, bizdə sinemaya kino deyilir.
Öyle mi?
Burada bir ufak tıbbi yardım odamız var. Hemşiremiz var.
Kolay gelsin. O zaman bizde öyle çim sahaları yok ha. Toprak sahada oynuyoruz.
Cenab-ı Prezidentimizin de bir şeye vuruşu var galiba, değil mi arkadaşlar?
Şimdi bu çok çok bu önemli bir maçta şu anda Başakşehir'in kalecisinin üzerinden şöyle topun dibine girdi, gol yaptı.
Dışla, trivele.
Bu da Halil. Ulan Halil be, neymişsin be? İşte bu.
Naim Süleyman.
Ah, ah.
Naim Süleyman.
Hayır, rahmetli.
Var ya. Ama gerçekten bu bir devdi ya hakikaten. Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Turgut Bey bunları o zaman aldı geldi.
Bulgaristan'dan.
Aa, senin şimdi kaç olimpiyat vardı?
Üç.
Üç olimpiyat.
Beş dünya on Avrupa.
Beş dünya.
Sonuncu hangiydi?
iki bin sekiz.
Sydney.
Pardon, özür dilerim, iki bin dört.
iki bin iki bin dört Sydney.
iki bin sekizde gidemedim, hiç orada kaldım.
Sydney.
Atina.
Ha, Atina. Ha.
doksan altıda Sydney'de, Atlanta bir daha.
O da
Akşam vaktiniz olursa bir halı sahamız da var. <laughs>
o.
Haydar Baba'nın kesin güreşçi falan mı nedir bu?
Evet. Bu şey
Halterci.
Halterciler.
halterci.
Halterci.
Halterci. Ben kaldırayım mı?
Söyle bakalım.
Kaldır. Yok. Kaldırırım.
Ciddi.
Bence kaldırırım.
Bence de kaldır.
Kaldır. Ben bak, düzgün kaldırıram.
Az geri gelin. Kız çocuklar geri gelin. Geri gelin. Geri gel.
Bu
Aa.
Ben orada resim çektiler. Beraber. Beraber.
Hadi hadi.
Sen misin?
Yok yok yok.
E sen
Onu çatır çatır.
Burada beraber.
ya o senin için zaten.
Ya beni bu kadar kolay yapamazsın.
Resim çektiler beraber.
Bu kadar kolay yapamaz. Ben korktum ondan.
Geçmişte hiç halter çalıştın mı?
Hayır.
Kaldırman yani bu işi sanki geçmişte yapmış gibisin.
Değil mi? Yok, cavanlıkta, gençlikte.
Ha, gençlikte tabii.
Gençlikte evet.
Mən İsmayılov Kamran, yeniyetmələrdən ibarət yığma komandanın baş məşqçisinin köməkçisiyəm. Nəzərinizə çatdırmaq istəyirəm ki, hal-hazırda Azərbaycan yığma komandası Avropa çempionatında iştirak edir. Və bunu nəzərə alaraq baş məşqçimiz burada iştirak edə bilmir. Və sizə, sizə bir sevindirici xəbər vermək istəyirəm ki, yarışların dörd gün davam etməsinə baxmayaraq, artıq yığma komandamızın idmançıları komandamızın hesabına üçü qızıl olmaqla doqquz medal əlavə edə biliblər. Bundan sonra davam edəcək yarış günlərində idmançılarımızın çıxışları nəzərdə tutulur. Tərəfindən ilin sonuna dək iyirmidən çox bölgəmizdə ağır atletika idman klublarının və zallarının açılışı nəzərdə, nəzərdə tutulur. Onlardan biri də Zəngəzur Dost İdman Klubudur. Ağalı kəndindən olan yeniyetmələrin ağır atletika idman növünə olan həvəsini nəzərə alaraq ağır atletika üzrə yığma komandanın məşqçisi və idmançı heyəti olaraq onları dəstək olmaq üçün buradayıq.
Sohbet ediyorlar, çay içiyorlar.
Gözəl bir mərkəz oldu.
İnşallah ağaçlar da büyüdüğünde daha hala
Evet. İşte bu çınarın da bir şeyi var. İşte malum. Altı ay tamam, altı ay kuruyor. Ama yani açtığın zaman da bunun tadına doyum olmaz.
Burada Bəsi çay, hə, Bəsi çay qoruğu var.
Onun azameti var.
Yəni Sovetdən qalma.
Hmm.
Orada belə çınarlar möhtəşəm.
Diğer, diğer taraf başka. Diğer tarafa gideceğiz.
araçlarıyla gelip.
Çamlar tam tuttuğu zaman buranın tabii havası çok daha değişecek.
Bu odalar Sarfınazar, doğru mu?